Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. İlk 0.9.5 sürümüyle. Hadi başlayalım. Dünyamızın ismi. Bir dakika arkadaşlar. Ben Minecraft Pocket Edition'da oynayabiliyorum. Ama yazılarım gözükmüyor yani. Yazdığımda bir şey vermiyor. Block Launcher'dan şey yapıyorum onu. Bakın böyle gördüğünüz gibi az önce şu tuşa bastığımda hiçbir şey gözükmüyordu. Sonra yazdığınızda çıkıyordu. Şimdilik ben bunda şey yapıyorum ki daha iyi olsun. Konuşmalar da çıkmıyordu. İşte seed'imiz bırakalım. Ya da benimle oynamak isteyen şu seed'i girsin arkadaşlar. Lol. Ya da boşver. Seed ne olsun? Güzel bir seed olsun. M, C, P, E ya da boşver. İlk nasıl desem şimdi? Girmiyor mu? Ha, giriyor. Arkadaşlar seed şu olsun. Seed 1900 seed ya da 47 olsun. Ne olsun ya? Ben genellikle seed olarak bunu yazıyorum. Ama ben oynamak isteyenler şunu yazsın. Seed lol XD XD. Tamam, güzel bir seed. Old mu olsun, infinity mi? Bunlar ne demek bilmiyorum. Old olsun bu sefer de. Hep infinity'ydi. Bakalım nasıl bir dünya geliyor. Şarj da azalmış. Evet. Vay. Güzel. Hem de çok güzel. Ana. Bunları kırıyorduk sanırım. Oh yeah man. Süper. Tamam. Jungle ağaçları. Ley. İşte jungle ağaçlarının seed'ini de göstermiş oldum. Seed yazıyorsunuz. Büyük küçük harflere dikkat edin. Ben de oynamak isteyen bu seed'i girsin. Jungle ağaçları var. Zaten spawn olacağınız yer genelde şura olur. Aynı benim olduğum yer olabilir. Ben bu seed'i sevdim. Hem de çok sevdim. Bakayım jungle'ı şey yaptığımızda ha, bu renk oluyor. Güzel. Balta yapalım. Kazma falan. Arkadaşlar ben bunu yeni Google Artı hesabıma koyacağım. Eskisinde 10 tane takipçim mi ne var? Bunda ise ya bunda şu an bir takipçim var. O da arkadaşım daha yeni haberdar oldu. Şimdi ben bu videoyu koyayım. Herkes beni şey yapar zaten. Arkadaşlar beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tabi Google Artı'ya koyacağım. Artı birlemeyi diyeyim. Ben ne yapacaktım? Ha. Modlu survival çekeceğim. Ama çok pis lag var. Yani öyle böyle değil. Mesela benim karakterim şu an böyle. Değil mi? Şeyden de böyle.
Bu arkadaş şimdi simsiyah bir şey oluyor. Böyle gözler yok, ağızlar yok. Simsiyah oluyor, bir bug oluyor. Çok büyük bir bug. Onu şey yapamıyorum hiç. Bir de bendeki Block Launcher, Block Launcher Pro değil. Daha ne diyeyim yani. Çok düzelmesi zor oluyor. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Beni bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bu kadar ağaç yeter mi acaba? Jungle ağaçlarında en çok sevdiğim şey modda böyle hani kesiyorsunuz ya, hepsi düşüyor böyle. Oy diye. İşte o modu ben yükleyeceğim modu Survival'da. Maalesef çok bug olabilir. İkide bir beni atacak biliyorum. Ama yine de modu Survival'ı çok seviyorum. Aynı bu seed'de oynayacağım arkadaşlar. Çünkü burada jungle ağaçları var. Başka da nerede olur bilemiyorum. Bu seed'ler. Ha, bilen varsa söylesin. Bakalım. Bayağı ağacımız oldu ama. Hadi şunları da kıralım bir. Şimdi bu kadar ağaç yeter mi bilmiyorum. Bu ağacı yetişebildiğim yere kadar keseyim. Sonra ev yapmaya başlayalım. Ha bir de 0.9.5 sürümünde yeni jungle ağaçları geldi. Ben onları anlatayım biraz size, bilmeyenler varsa diye. Ağaçlar geldi böyle jungle ağaçları filan. Çeşitli ağaçlar geldi. Sadece iki tür ağaç vardı. Biri şu renkli beyaz siyah ağaç. Diğeri de normal bildiğimiz ağaç. Bir de kar biyomunda olan ağaç. Sonra jungle ağacı geldi. Bir de biraz daha kara bir ağaç geldi. Şunlar geldi arkadaşlar. Şunlar. Bunlar yoktu önceden sanırım. Tam hatırlamıyorum. Sonra sarmaşıklara artık tırmanabiliyoruz. Eskiden tırmanamıyorduk. O çok daha o güzel oldu işte. Daha ne var? Madenler geldi. Eskiden direkt altımızı kazıyorduk. Bunlar olmamış sanırım. Eskiden direkt altımızı kazıyorduk. Böyle mi? Ah, boşa gitti. Böyle çıkıyor mu? Aa, çıkıyormuş. Böyle çıkıyor mu? Evet, çıkıyor. Böyle işte şu şey geldi bir de. Kurabiye geldi sanırım. Kurabiye yoktu gibi. Aslında vardı belki de. Şey geldi, artık daha çok sık görünüyor. Balkabağı şeylerinin seed'i vardı. Onlar geldi artık. Seed'i vardı. Artık her yerde görebiliyorsunuz neredeyse. Balkabağı bulmak zordu yani. Sonra villager'lar geldi. Artık game mode enderman'ler geldi, evet. Artık game mode'da yaratıklar olabiliyor yumurtası. Ben oyunun sesini açmamışım, mı? Açmamışım.
Allah seni kahretmesin. <laughs> Çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Bir de bazen şey sorunu oluyor. Kusura bakmayın. Kaydetme şeyi oluyor bazen. Böyle işte köylüler geldi. Bir de zümrüt geldi. Daha ne geldi? Dediğim gibi Game Mode'da artık yaratıkların yumurtaları oluyor. Şey geldi. Game Mode'da artık her şey var. Yeni eşyalar falan geldi. Mesela şey neydi? Mesela ben az önce bakmıştım. Kırmızı kum mu ne öyle bir şey varmış. Bakın normal ağaçlar işte. Bakın tırmanabiliyoruz. Eskiden tırmanamıyorduk. Daha ne gelmiş olabilir? <laughs> Lan hapşuracaktım, hapşuramadım. O yüzden bıraktım. Ha şu blok geldi mesela, bakın şu. Sonra daha ne geldi? Daha bir şey gelmedi sanırım. Yani yeni şeyler geldi ama işte ben tam yapamıyorum. Tam açıklayamam yani. İlk önce Game Mode'dan bakmam lazım. Zaten tanıtım videosunda yaparım belki. Bunların neyse devam edelim. Jungle ağacı sanırım. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Siz beklemede kalın. Geldim arkadaşlar. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Ay videoyu geldim ben. Birazcık oynadım. Videoyu açmayı unutmuşum. Şey yaptım bir tek. Şuralar böyle düz bir alan değildi. Şuraları doldurdum. Gördüğünüz gibi. Düz bir alan ev yapmak için. Şuradaki bir tane ağaç vardı. Onu kestim. Bunlardan ekmek için. Sonra yani daha bir şey yapmadım. Videoda gözükmüyor şu an. Ben bakıyorum. Görebiliyorum yani. Videoda şu kısım gözükmüyor. Şu kısım tam burası gözükmüyor. O yüzden sabah olsun. Ben tekrar videoyu açıp geleyim. Öyle yapayım çünkü hiçbir şey gözükmüyor gibi gözüküyor. Ya da gözüküyor. Şu tarafa aldığımda gözüküyor. Buradayken gözükmüyor. Ya da tam tersi, tam anlayamadım. Arkadaşlar ben yine de öyle yapayım. Sabah olana kadar bekleyeyim. Aynı zamanda evde yapayım. Ev sıkıcı olur izlemesi. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar sabah olmaya başladı. Ben de videoyu açayım dedim.
Şu an evi yaptım bir kısmını. Şimdi şunları ekiyorum. Şunu da ekeyim, ektim. Bunlar büyüyecek. Ben kurabiyeyi çok seviyorum Minecraft'ta. Onlardan yapacağım. Evi yapacaktım ki şurası biraz şey oldu da. Bir dakika şimdi burası şöyle bir dakika ya, şunu bir açayım. O elim kaldı. <laughs> Elim kaldı. Tamam. Şuradan açtım zaten. Oluyor değil mi? 1, 2, 3. Tamam. Burası da 1, 2, 3 sanırım. 1, 2, 3, evet. Şimdi bana kaç tane kapı lazım şimdi? Bir dakika şimdi dur. 4 tane kapı lazım. Kaç harcayacak? 2, 3, 4. 4 ses geldi. Umarım 5 tane ya da 6 tane yapmamışımdır. <coughs> Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Acaba kapıyı buraya yapmasam mı? Aynen burası şey olsun. Daha bu iki kapıyı niye buraya yaptım o zaman? Ay, boş yere odun gitti. Bunları ne yapabilirim ki? Ah. İki tane chest yap. Aman, boş yere yaptık be. Bunları bir koyalım içine. Aa, bunları niye koyuyorum? Allah'ım ya Resulallah. Böyle bir toprak alayım. Tamam. Akıllıyım ben. Bir toprak kullanarak iki blokluk geri geçtim. Tabi bir de crafting table kullandım. Abi kapat şunu. Öyle hiç rahat kullanamıyorum çünkü. Oraya ben niye öyle yaptım ki şimdi? Oraya yapmam lazım. Aa, orası yapılmış zaten. Var ya, bu odun yetmeyecek ama neyse. Neyse. Ne yapsa ne ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ve beklemede kalın. Geldim arkadaşlar. Arkada biraz ses olabilir. Ben oyunun sesini tamamen açayım. Tamam. Oyunun sesini size göre çok fazlaysa şey yaparım. Mesela oyun fazlaysa, oyunun sesi fazlaysa bana söylersiniz ne kadar kısayım diye. Şu an ben yani zar zor duyuyorum. Ve odun bitiyor mu? Odun bitecek. O yüzden ben şuradan iki tane alayım. Şey yapacağım. Balta yapacağım. Gidip ağaç keseceğim. Ha. İki tane çubuk alalım. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Özür dilerim bunun için.
Azıcık ses yapma da. Arkadaşlar ben ağaç keseyim. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Odun falan topladım. Her şeyi yaptım. Arkadaşlar videoyu burada bırakmak zorundayım. Zaten tabletin şarjı da bitiyor. Yani videoyu kapatamadan gidebilir. Gördüğünüz gibi 8. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.